Geçeceğiz. 1685-1784 yıllarında yapılmış. Burası yaklaşık 99 yıl inşaat. İshak Paşa'nın babası Çolak Abdi Paşa. Paşa annesiyle babasına ait. Yani Çolak Abdi Paşa ve eşi Hacı Zehra. Asıl sarayın yapımını başlatan Çolak Abdi Paşa. Şimdi kıymetli misafirlerimiz iç tarafta da göstereceğiz. Bu alan olduğu gibi üst katları yok, yıkılmış. Şurası harem bölümü olduğu yer, paşasının yaşadığı yerler üst katlar. Üst katları yok, yıkılmış tabi zamanında. Bu odalar ise paşanın en güvenli insanların kaldığı odalar. Yani veziri gibi, generali gibi onların kaldığı odalar. Aşağıda bizim has bahçe, harem bahçesi var.
Buradayız efendim. Çekiyorum. Tamam efendim.
Ama okuma yazma bilmezler. Çok şu an hiç çocuğumla ilgilenemiyorum, bilmiyorum, bilmediğim için zor oluyor yani.
Göç etmeye başlıyor. Bunlar da eski Doğu resimleri. İnceleyin. Hemen şuraya ilerleyelim. Buyurun.
Herkes merkezden mi burada?
Evet.
Daha önce İshak Paşa Sarayı'na hiç gitmemişsiniz, öyle mi? He?
Teşekkür ederim. Çok gezdim. Eğlendim. Teşekkür ederim.
Ne güzel.
Geldim.
Yanındaki delikanlı kim ya?
Emirhan.
Emir?
Han.
Emirhan. Gel bakayım Emirhan. Ha, bir de burada da varmış ya. Sen de gittin mi? İshak Paşa Sarayı'na. Gördün mü? Beğendin mi? Daha önce gitmiş miydin?
Evet.
Hı? Kim götürmüştü?
Babam.
Hı? Baban götürmüştü. Maşallah ya. Ne güzel. Ha? Gel şöyle yanıma çık, yanıma çık. Gel, gel, gel. Aferin.
Tamam.